Alaattin Çakıcı ve Sedat Peker'in barışması gündeme bomba gibi düşmüştü. Saygı Öztürk, Sözcü gazetesindeki köşe yazısında Çakıcı ve Peker cephesinde sürpriz gelişme adlı yazısında şunlara yer verdi. Organize suç örgütlerine karşı devlet mücadele kararı almıştı. Dönemin Emniyet Genel Müdür Yardımcısı Halil Tuğ, Kaçakçılık ve Organize Suçlarla Mücadele Dairesi Başkanı Emin Arslan, İstihbarat Dairesi Başkanı Sabri Uzun bunun için bir proje hazırladı. Emniyet Genel Müdürü Necati Bilican projeyi onayladı. İçişleri Bakanı Murat Başesgioğlu her türlü desteği verdi ve büyük operasyonun altyapısı tamamlandı. Operasyonlardan sonuç alabilmek için bazı ülkelerin emniyet birimleriyle yakın ilişki kurulmuştu. Sabırlı takip ve işbirliği sonuç vermeye başladı. Baba olarak bilinen Kürşat Yılmaz Bulgaristan'da, Alaattin Çakıcı ise Fransa'da yakalandı. Romanya'da yaşayan Sedat Peker Türkiye'ye dönüp teslim oldu. Sedat Şahin Almanya'da, Ayvaz Korkmaz Ukrayna'da ele geçirilmişti. Yurt içinde de önemli isimler yakalandı. Saadettin Tantan'ın bakanlığı döneminde de operasyonlar projeli çalışma, yani olayın içine suç konusuyla ilgili bakanlıkların temsilcilerini de katıyordu. Alaattin Çakıcı'nın yakalanmasına büyük önem veriliyordu. Bunun için planlı bir çalışma yapıldı. Çakıcı aldığı önlemlerle çalışmaları boşa çıkarıyordu. Ama polis de nefes kesen takibe devam ediyordu. Çakıcı 17 Ağustos 1998'de Fransa'nın Nice kentinde kadın arkadaşıyla otelden çıkarken yakalandı. 13 Aralık 1999'da Türkiye'ye getirildi ancak verilen hapis cezaları Fransa'nın şartlı iade etmesi nedeniyle Çakıcı'nın cezaevinde kaldığı sürede dikkate alındı ve serbest bırakıldı. Hakkında yürütülen bir soruşturmadan ceza aldı. Yakalama kararı çıkarıldığında Çakıcı 3 Mayıs 2004'te yurt dışına kaçtı. Yakalanması için yine büyük çabalar gösterildi. 14 Temmuz'da bu kez Avusturya'nın Graz kentinde otobanda yakalandı. Yakalanması öyle kolay olmadı. Çakıcı içinde bulunduğu otomobile ünlü Vega timlerince nişan alınarak ateş edildi. Çakıcı ve aracı kullanan Necip İleli ölümden döndü. Kısa süre sonra Türkiye'ye iade edildi. Çakıcı 2004 yılından bu yana cezaevindeydi. Örgüt liderliği, öldürmeye azmettirme gibi suçlarından mahkumiyeti 26 Mayıs 2018'de bitti. Cumhurbaşkanı hakaret, cezaevinde basit yaralama suçlarından mahkum olduğu cezaları çekiyordu. Eğer infaz yasası çıkarılmamış olsaydı Çakıcı'nın mahkumiyeti 2022 yılının Haziran ayında bitecek ve tahliye edilecekti. Sedat Peker'in durumu.
Sedat Peker hakkında yakalama ve yurt dışına çıkış yasağı bulunmuyordu. Cumhuriyet Halk Partisi'nin bazı yöneticilerine hedef alan açıklamaları da dikkat çekiyordu. 8 ay önce Türkiye'den ayrıldı. Ne zaman döneceği konusunda yakın çevresinin de bilgisi yok. Belki yakında bir açıklama yapabileceği belirtiliyor. Alaattin Çakıcı'nın cezaevinde bulunduğu dönemde çok sevdiği arkadaşlarından bazıları cezaevinde öldürülmüştü. Bunun sorumlusu olarak da Sedat Peker gösteriliyordu. O yüzden Çakıcı ile Peker'in aralarının açık olduğu belirtiliyordu. Çakıcı'nın cezaevinden çıkmasından sonra büyük çatışmaların olması bekleniyordu. Nitekim sosyal medyada her gün buna ilişkin videolar, açıklamalar paylaşılıyordu. Sedat Peker'in yurt dışında olmasını Çakıcı'dan kaçtı diye yorumlayanlar oldu ama örtülü affın çıkarılıp çıkarılmayacağı 8 ay önce belli değildi. Özellikle Peker'in yayınladığı bazı videolarında isim vermese de Çakıcı'yı hedef aldığı sosyal medyada dolaşıyordu. Bu durum Çakıcı ile Peker grupları arasında her an silahlı çatışmanın çıkacağı biçimde yorumlanıyordu. Dost devreye girince, babaların sözlerine itibar ettiği dostlar vardır. Bunlar en kritik dönemde devreye girer. Taraflarla konuşur, onları bir araya getirir ya da telefonla görüşmelerini sağlar. O kişinin devreye girmesi akacak kanı da durdurur, düşmanlığı da bitirir. Çakıcı ile Peker arasında çatışma çıkacağına ilişkin söylentiler devam ederken iki tarafında dostu olan ve ikisinin de saygı duyduğu kişinin devreye girdiğini, taraflar arasında var olan anlaşmazlığı giderdiğini öğreniyorum. Bu gelişmeyi tarafların yakın çevreleriyle konuştuğumda da doğruladılar. Bu gelişme kuşkusuz polisi de rahatlattı. Babalar dünyası ilginçtir. Doğan kitaptan çıkan Son Babalar kitabında o dünyayı yazdım. Hatırlı dostun devreye girmesiyle Çakıcı ile Peker telefonla uzun uzun konuşup söylentilere ve geçmişte yaşananlara açıklık getirdiler. Peki Sedat Peker Türkiye'ye ne zaman dönecek? Dönüş tarihi henüz belli değil ama çok da uzun sürmeyeceğini sanıyorum. Uzun süredir aralarında bir diyalog olmadığı için özellikle bu kişilerin etrafındakilerin sağda solda konuşmaları büyük bir çatışmanın çıkacağı şeklinde yorumlanıyordu. Ama hatırlı dostun devreye girmesi, tarafları birebir konuşmasından sonra aralarında abi kardeş ilişkisinin başladığını öğreniyorum. İşte son durum böyle. Kesin olan şu ki Çakıcı ile Peker arasında o konuşmadan sonra bir sorun kalmadı. 8 Mayıs 2020 Saygı Öztürk, Sözcü Gazetesi.